Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir sürprizle geldim sizlere. Havuçlu, tarçınlı, cevizli kek yapacağım. Öncelikle üç adet yumurtam var. Onları güzel kırdım. Bunları tökelim. Bir bardak şeker tozumuz var. Bunları güzel çırpalım. Köpürene kadar bir bardak sıvı yağ ekledim. Bir bardak da süt ekledim. İki buçuk su bardağı un, un koydum. Onu eleyeceğim. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir paket vanilya. Ununuz az gelirse un takviyesi yapabilirsiniz kekinize. Böyle bir karıştıralım. Unumuzu savurmasın. Şöyle kekimizin kenarlarını alalım. Bu kadar yeterli. Kıvamı güzel oldu. Cevizimizi ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı tarçın var, onu döktüm.
iki adet havucum var. Onu rendeledim. iki adet havucumu. Onu da tökelim. Kekinizin kıvamını güzel kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha miksere vurmayacağım. Böyle karıştıracağım. Yeterli. Evet, hepsini kattım böyle. Şimdi kek kalıbımı yağlayacağım. Kek kalıbıma koyacağım. Kek kalıbımı böyle tereyağıyla yağlayacağım. Biraz alt tarafına susam serpeceğim. Hem yapışmıyor hem de güzel süs gibi oluyor, lezzetli oluyor. Evet, bismillah yapalım. Kekimizi tökelim kalıba. Kekimizi böyle bir kaldırıp fırınalım. Havası varsa gitsin. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Alt üst ayar. Tabi her fırın kendine farklı pişiriyor. Fırına attıktan sonra kırk dakika fırının ağzını açmayacağız. Havası inmesin kekimizin. Piştikten sonra geri dönüş yapacağım değerli arkadaşlarım. Evet, kekimiz pişti, çıkardık. Keki nasıl anlarız? Kek kürdan yardımıyla böyle hamur çıkarsa kekimiz pişmemiş. Çıkmazsa kekimiz pişmiştir. Kekimiz süper pişti gerçekten. Kekimizi soğumaya bırakalım. Sıcak sıcak kesmeyelim. Evet, kekimiz süper pişmiş gerçekten. Susamlar gerçekten mükemmel yakıştı kekimize. Bismillah diyelim, kekimizi keselim.
Evet, kekimiz gerçekten mükemmel olmuş. Gerçekten süper bir kek oldu. Havuçlu, tarçınlı, cevizli kekimiz servise hazır. Değerli arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.